Merhaba dostlar, tekrar bir yeni videomda beraberiz. Sizlere yine telefon tanıtımı yapacağım. Elimizde bugün olan model Xiaomi'nin Redmi on iki bin yirmi iki çıkışlı olan telefonu bulunmakta. Üstünde zaten kısaca belirtmiş, elli megapiksellik kamera bulunuyor. doksan hertz ekran çözünürlüğü, yüksek performans, MediaTek Helio G seksen sekiz işlemci bulunuyor. beş bin miliamperlik bataryaya sahip ve üstünde bir kılıf ile birlikte elime ulaştı. Dostlar, bu telefonu satın almak isteyen arkadaşlar olursa YouTube'daki kanalımda hakkında kısmında e-posta adresim bulunuyor. Oradan ulaşabilirsiniz bana yazıp. İzmir içinde elden teslim edebilirim, onu belirteyim. Şehir dışına ise kargo ile gönderim sağlarım. Şimdi, e, telefonun genel yapısından bahsedelim. Arka malzemesi plastik. Global bir cihazımız. Stereo hoparlörü bulunmakta. Type-C girişi, mikrofon, ses girişi. Üstte tekrar stereo hoparlör bulunuyor aynı şekilde ve üç buçuk milimlik kulaklık çıkışımız. Sağ tarafında ses tuşları konumlandırılmış, altında ise power tuşu ve parmak izi bulunmakta. Sim kart yuvamız burada. Şöyle açayım isterseniz. Size ekrandan önce bahsedeyim. altı nokta beş inçlik ekran bizi karşılıyor. I P S L C D ekran. Full H D ekran çözünürlüğü bulunuyor. Piksel yoğunluğu ise dört yüz beş P P I. doksan hertzlik ekran yenileme hızı bulunuyor cihazda. Çizilmeye dirençli cam kullanılmakta. Corning Gorilla Glass üç cam bulunuyor. Onu belirteyim. Telefon açılırken bataryadan bahsedeyim. beş bin miliamperlik dahili batarya bulunuyor. otuz saate kadar konuşma süresi, on dört saate kadar video vermekte. Hızlı şarj cihazımızda bulunuyor. on sekiz watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. Cihaz tam bir fiyat performans cihazı. Onu da söyleyeyim. yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza, altı gigabayt RAM bulunmakta cihazımızda. Şurada depolamayı görüyorsunuz. yüz yirmi sekiz gigabayt Android on bir ile geliyor. Tabii ki bunu da güncellemeyi yükseltebilirsin. Miui sürümü ise on iki nokta beş. Tüm özellikler kısmında altı RAM artı ikide sistem vermekte bizlere. sekiz çekirdek iki gigahertz'e kadar maksimum hız vermekte. Şimdi, e, sözü uzatmadan kameradan bahsedelim. elli megapiksellik ana kamera bulunuyor. Portre modu, H D R, yapay zeka, sahne algılama, par-, panorama, otomatik odaklama, e, zamanlayıcı, e, gibi özellikler bulunuyor. Diyafram kalitesi ise f bir nokta sekiz. Bizler bu kamerayla Full H D video çekebiliyoruz. dört K maalesef yok. altmış F P S'ye kadar Full H D video çekimi yapabiliyoruz. İkinci kameramız ise sekiz megapiksel.
Onda diyafram f iki nokta iki, ekstra geniş açı yüz yirmi dereceye kadar geniş açı bizlere sunmakta. Üçüncü kameramız ise iki megapiksel. Onun ise diyafram açıklığı f iki nokta dört. Dördüncü kamerada aynı şekilde iki megapiksel, aynı diyaframa sahip iki nokta dört. Ön kameradan bahsedelim. sekiz megapiksellik üstte orta kısımda sekiz megapiksellik kameramız bulunuyor. Bunda da Full H D video çekebiliyorsunuz. otuz F P S'ye kadar. Diyaframı ise iki nokta sıfır. Portre modu, H D R, zamanlayıcı, panorama gibi özellikler, özelliklerden faydalanabilirsiniz. İşletim sisteminden <clears throat> bahsedecek olursak söylemiş olduğum gibi Android on bir ile gelmekte. Miui sürüm on iki nokta beş. Wi-Fi kısmına geldiğimizde ise e, bizleri Wi-Fi beş teknolojisiyle e, karşılamakta. Bluetooth versiyonu beş nokta bir Bluetooth versiyonu bulunuyor. Kızılötesi var cihazda. Cihazımız maalesef suya e, ve toza karşı dayanıklılık yok. Olmuş olsaydı güzel olurdu. Cihaz, cihazdaki ekstra özellikler radyo, pusula, yakınlık sensörü. Cihazdaki ekstra özellikler ise radyo, pusula gibi e, uygulamalar mevcut. dört buçuk G desteği bulunuyor fakat beş G desteğimiz yok. Cihazda N F C de maalesef bulunmamakta. Tutuş hissiyatı olarak güzel bir telefon. E, Note on S'e benzetmişler. Yani kibar, ele oturuyor rahatlıkla. Genel anlamda memnun kalacağınız bir cihaz. Fiyat performans cihazı. Yani bu fiyatlara alınabilecek ideal bir cihaz diyebilirim. Cihazın ağırlığı ise yüz seksen bir gram. Onu da belirteyim. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.